sekizinci sınıf Türkçe dersi dinleme sınavı ile birlikteyiz arkadaşlar. Dinleme metni, dinleme metnimiz uzay giysileri. Öncelikle dinleme metnimizi açıyorum arkadaşlar. Lütfen dikkatlice takip edelim. Dinledikten sonra sorularımızı birlikte cevaplandıralım. Hazırsanız dinleme metnimi açıyorum.
Uzay Kampı Maceraları. Dinleyeceğiniz metin Canan Tan'ın Uzay Kampı Maceraları romanından alınmıştır. Can, Kutlu, Anita, Barış ve daha pek çok çocuk ve genç hayatları boyunca unutamayacakları bir serüvene atılmak üzereler. Uzay Kampı Türkiye'de altı gün sürecek eğitim için bir araya geliyorlar ve eğlenceli macera başlıyor. Son teknolojiyle donatılmış tesiste onları bekleyen o kadar çok aktivite var ki. Takım liderlerinin eşliğinde astronot simülatörleri kullanacak, uzay mekiği uçuş görevini üstlenecek, model roketler hazırlayıp fırlatacaklar. Ayrıca yarışmalara katılacak ve uzay hakkında merak ettikleri tüm sorulara yanıt bulacaklar. Dinleyeceğiniz metin uzay giysilerinin tanıtıldığı bölümdür. Uzay giysileri. Geleceğin liderleri buradan doğar sloganıyla öğrencilerini karşılayan uzay kampı Türkiye'yi keşfetmeye hazır mısın? Öğrencilerin en sevdiği bölümlerin başında uzay giysilerinin bulunduğu oda geliyor. Odanın bir duvarı boyunca yan yana sıralanmış, gerçeğe birebir uygun kıyafetlerin içinde eksik olan tek şey astronot. Uzay giysileri astronotlara soluyacakları havayı sağlayacak ve uzayda rahatça çalışabilecek biçimde tasarlanmış. Astronotların çevreyi görebilecekleri camlı bir kask, omuz kısmı tam oturan, sert ama ellerin, kolların çalışabilmesine izin veren bir üst gövde, eldivenler ve altında büyük botların bulunduğu esnek bir alt gövdeden oluşuyor. Uzay boşluğu sesi iletmediğinden iletişim için radyo dalgaları kullanılıyor. Bir başka deyişle taşınan iletişim birimi denilen ünitenin çekirdeği bir radyo. Uzay giysileri odasının bugünkü ilk konuğu Venüs takımı. Takımın eğitmeni Zeynep, uzaya çıkan astronotun giydiği bu özel giysi onu uzaya taşıyan roket ve kapsül kadar önemli diyor. Bu giysi olmadan astronotlar uzay boşluğunda, ay üzerinde ya da herhangi bir gezegende yürüyemezler. Bir araçtan diğerine geçemezler. Öğrenciler birbirinden meraklı. Diyelim ki uzay giysisi olmadan uzaya gitti astronot. Böyle bir durumda neler yaşanır diye soruyor Naz. Neler yaşanmaz ki diye gülüyor Zeynep.
Oksijen yetersizliğinden on beş saniyede bilinçsiz hale gelirsiniz. Kan ve tüm beden sıvıları önce kaynar, sonra da donar. Deriniz, kalbiniz ve diğer organlar kaynayan sıvılardan dolayı genleşir. Korkunç bir sıcaklık değişimiyle yüz yüze kalırsınız. yüz yirmi santigrat derece ile eksi yüz santigrat derece arası. Kozmik ışın ve güneşten kaynaklanan radyasyon yüklü parçacıklara karşı savunmasız kalırsınız. Yüksek hızla hareket eden toz parçacıkları bedeninize çarpar. Ardı ardına geliyor sorular. Bu tehlikelerin hepsine yanıt verebilir mi bu giysiler? Evet, uzay giysileri basınçlı bir atmosfere sahiptir. Gereken oksijeni sağlar, astronottan çıkan karbondioksiti yok eder. Gereken ısıyı sabit tutar. Astronotu göktaşlarından, radyasyondan korur. Temiz ve iyi bir görüş sağlar. İçinde rahat hareket edebilme, ana araçtaki komutanla iletişim, uzay aracının dışında kolayca çalışma olanağı. Bunların hepsi bu gördüğünüz giysiler sayesinde sağlanır. Uzay aracının içinde de bu hantal giysilerle mi oturuyor astronot? Hayır. Uzay kabininde astronotun bu özel giysilere ihtiyacı yok. Çünkü sımsıkı kapalı kabinin içi saf oksijen ya da atmosferdeki doğal hava ile doldurulmuştur. Burada bir havacı tulumu giymeleri yeterli. Ama bunlar da sıradan tulumlar değil tabii. Elektronik aletlerle donatılmıştır hepsi. Astronotun kalp atışları ve vücut ısısı bu aletlerle her an kontrol edilir. Böylece yerdeki kontrol merkezinde bulunan doktorlar, astronotların sağlık durumunu saniyesi saniyesine takip edebilir. Bundan sonrası uzay giysileriyle fotoğraf çektirme yarışına dönüşüyor. Öğrencilerden bu giysileri giyip poz verenler çoğunlukta. Ama boyu kısa, cüssesi narin olan küçük yaştakiler içinde astronot varmış gibi dimdik duran giysilerin yanında poz vermekle yetiniyor. Her ne şekilde olursa olsun çektirdikleri bu fotoğraflar uzay kampı anılarının en güzel görüntüleri arasında yer alacak. Canan Tan.
Evet, metnimizi dinledik. İlk sorumuza başlayalım. Uzay kampı Türkiye'de yapılacaklardan birini yazınız. Evet, uzay kampı Türkiye'de yapılacaklardan birini yazınız diyor arkadaşlar. Evet, Türkiye'de yapılacaklardan birisi astronot simülatörü kullanılacak, uzay mekiği uçuş görevi üstlenilecek, modern roketler hazırlayıp fırlatılacaktır. İkinci soru, uzay giysileri ne amaçla tasarlanmıştır? Astronotlara soluyacakları havayı sağlamak ve uzayda rahatça çalışabilmeleri amacıyla tasarlanmıştır.
üç. Uzay giysisi olmadan uzaya gidilse neler, neler olur? İki tane yazalım. Oksijen yetersizliğinden on beş saniyede bilinçsiz hale gelinir. Tüm beden sıvıları önce kaynar sonra da donar. Tüm organlar genleşir. Korkunç bir sıcaklık değişimiyle yüz yüze kalınır. Radyasyon parçacıklarına karşı savunmasız kalınır. Dördüncü soru. Uzay giysilerinin sağladığı faydalardan ikisini yazalım. Gereken oksijeni sağlar. Çıkan karbondioksidi yok eder. Gereken ısıyı sabit astronotu göktaşları ve radyasyondan korur. Temiz ve iyi bir görüş sağlar. İletişim kurmayı sağlar. Beşinci soru. Dinlediğiniz metnin içeriğine uygun bir başlık bulup yazalım. Uzay giysilerinin önemi olabilir. Altıncı soru. Dinlediğiniz metnin ana düşüncesini yazalım. Uzay giysileri astronotlar için çok önemlidir, çok faydası vardır şeklinde yazabilirsiniz. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.